Dostlar selam, kanalıma hoş geldiniz. Ben Skin Sken. Bugün sizlerle birlikte CS2'nin içinden tamı tamına 40 tane rüyalar ve kabuslar kasası açacağız. Bugün inşallah sizlerle bir tane altın göreceğiz. Umut ediyorum bunu yani. Bunu düşünüyorum arkadaşlar. Videomuza geçmeden sizlere hediye edeceğim silah göstereyim hemen. Dostlar bu görmüş olduğunuz USPS haini sizlere hediye ediyorum. Steam fiyatı 16-17 dolar civarında. Bu silahı kazanmak için yapmanız gerekenler videoyu beğenip kanala abone olmak. Ardından yorumlara video ile alakalı bir yorum bırakmanız lazım. Çünkü kazananı yorumlardan seçiyoruz. Bu şartları yerine getirirseniz silah kazanma şansınız oluyor. Bu arada video ile alakalı olmayan spam yorumları kabul etmiyorum. Onu da belirteyim. Hemen önceki videomuzun hediyesinin kazananını açıklamaya geçelim. Evet dostlar, kanal sayfama gelmiş bulunuyorum şu anda. Bu arada 1.96K abone olduk. Herkese tekrardan teşekkür ediyorum. 2K'da güzel bir çekiliş yapacağım, onu belirteyim. Pahalı bir çekiliş yani. Hemen şöyle linkimizi kopyalayalım arkadaşlar. Bağlantı adresini kopyala. Geldim kanka, buraya yapıştırdım. Hemen şu ikisini devre dışı bıraktım. Devama bastım. Yorumlar yüklensin kanka. Niye dondun amına koyayım? Ney? 97 comment mı? Bu yalandır ya. Hemen bakalım şöyle.
YouTube açık.
Açıklamalar kısmına Steam. Beyler yorumları yüklemedi. Bir daha deneyek o zaman. Bir dakika hemen deneyelim bir daha. Şöyle bastım. Çünkü bir yerde dondu, onu gördünüz bakın. Aynen şu an yüklüyor. Allah Allah. Bak mesela 350 diyor ya, 316 yorum yükledi demek kanka. 34 tanesi spam yorum. Hemen şöyle kazananı seçtim. Mir Hesem, bu ne oğlum? Bu nasıl nick la? Kanka bu kasalardansa benim düşüncem daha ucuz kasalar aç. Son zamanlarda daha çok sarı çıkıyor onlardan. Kanka ben ucuzluktan değil de çıkan altına göre açıyorum. Aslında bazı eldiven şeyleri var işte Revolution, Snakebite falan, onlar güzel de. Mesela Kukri çıkan kilovatları falan ben onları sevmiyorum abi, veya şu parçalanmışları falan. Çünkü içindeki altınlar gerçekten biraz sıkıntılı ve ucuz yani genel olarak. Neyse kanka sen de YouTube açıklamalar kısmına Steam arkadaşlık kodunu yaz. Ben sana direkt ulaşacağım. Bu arada önceki videomuzun kazananını attım. Şöyle hemen onu da koyuyorum buraya. Hatsu kardeşimize tekrardan hayırlı olsun. Skinini güzel günlerde kullansın diyorum. Hediyeleri duyurduğumuza göre hemen kasa açılımına geçelim. Evet dostlar, oyunumuza geçmiş bulunmaktayız. Abi bıçaksız kaldım, gariban kaldım. Kelebek bıçağımı sattım. Sadece bu stick bıçak kaldı arkadaşlar. Beyler şimdi 20 tane rüyalar ve kabuslarımız var. Abi biliyorsunuz ben bu videoyu bu şekilde atmam. Bir 20 tane daha alırım. Onunla atarım. Ya bu ilk partı ve ikinci part olacak büyük ihtimalle. Hemen şöyle başlayalım abi. Hadi bakalım. Bir tane sarı yok mu beyler ya? Vallahi yok mu ya? Oğlum gelse var ya ne iyi olmaz mı beyler? Bir de kelebek falan. Çünkü bak kelebek harici bok gibi bıçaklar var. Onları istemiyorum abi. Sadece kelebek istiyorum. Bir de Gamma Doppler falan çıkıyormuş. Çıkar mı be kral? Al sana çıkar. Bak çıktı şu anda aman yok. T2000 Lifting Spirit çıktı arkadaşlar. Bakın İngilizcemiz de vardır, mevcuttur yani. Bize deriniz beyler. Harbiden bize deriniz yani. Hadi be oğlum at bir şey ya.
Yine aynısı geldi la, bu ne oğlum? Ama az aşınmış geldi bu sefer. Vallahi tuhaf beyler ya. Harbiden tuhaf. Mouse şöyle kaldırıp vurdum. Bakalım ya, totem yaptık beyler. İşe yarayacak mı? Senin ben... Oğlum bak şu skin'i artık atıp atıp durma. Vallahi sinirlerim bozuluyor ha. Zaten bok gibi skin kanka. Yani bilmiyorum. Bok gibi harbiden ya. İğrenç. Hadi be gülüm be. At bir şey. Yapıştır. Oğlum sarı gelsin ya. Vallahi sarıdan başka bir şey istemiyorum ya. Zaten biliyorsunuz burada sarıdan başka bir şey para etmiyor. Sadece sarılar para ediyor. O yüzden sadece gold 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 diyoruz abi. Valla gelecek gibi durmuyor beyler de bakalım ya. Daha kasamız var. Daha kaç tane var? 5 burada, 9 burada, 14 tane daha var. Yani. Hayırlısı beyler, hayırlısı. Gabe'ın göbeğine yumruk atmamayı istemiyorsan at ya bir tane gerçekten. O yumruğu yeme yani bence. Elimiz ağırdır birazcık. Şöyle bir kalp çizelim abi, ibne gibi. Senin ben ananı. Bir de Battle Scared çıkıyor kanka. Ya bu skin'i bu arada oyuna ekleyelim, ben gözünü sikeyim kanka. Bu ne? Hiç mi gözün ağrımadı şu skin'i koyarken ya? Gerçekten inanılmaz amına koyayım ya. Hadi be oğlum be. Altın altın altın. Artık onu Türkçeleştirdim arkadaşlar. Gold gold gold'u. Evet beyler, ufak bir reklam arasına gidiyoruz. G4 Skins'i tanıtacağım sizlere. Arkadaşlar G4 Skins'de güzel güzel kasalar açıp savaşlara girebilirsiniz. Promosyon kodu kısmına gelip buraya scan kodunu girmeyi lütfen unutmayın. Bir taneden bedava kasa alırsınız ilk kez girişinizde. Ayrıca her para yükleyişinizde %5'lik bonusun sahibi olursunuz arkadaşlar. Bu arada bonuslarınızı biriktirebiliyorsunuz. Yani %5 ile 22 arasında bonus kazanabiliyorsunuz. Günlük kutu olayı var. Günlük kutularınızı para atarak biriktirebiliyorsunuz arkadaşlar. Son seviyede 19 saatte bir açabiliyorsunuz bunları. Hemen sizlerle pahalı bir savaş girelim arkadaşlar. Şöyle botumuz geldi. Ryan Gosling geldi. Hadi bakalım. Bıçak kasasından bakalım ne atıyor. Bu arada arkadaşlar eğer ki kasa açmak istemiyorsanız da gelip para yükleyerek mağazasından istediğiniz skin'i çekebilirsiniz. Veya direkt kendiniz skin atıp aynı değerde başka bir skin alabilirsiniz. Takas sitelerinden daha mantıklı, onu söyleyeyim. Çünkü takas siteleri kendilerine komisyon alıyor. Fakat bunlar almıyor arkadaşlar. Yani bunlar gerçekten, bunlar derken G4 Skins gerçekten takas yapmak için de uygun bir site. Onu da belirteyim arkadaşlar. Yani girip takasınızı yapabilirsiniz abi temizce. Hemen şöyle bakalım kim kazanmış. Evet abi aldık. Güzelce kazandık bunda. Referans linkim açıklamalar kısmında mevcut. Oradan siteye girerek bedava kasanızı ve bonuslarınızı almayı unutmayın arkadaşlar. Reklam kuşağımız sona erdi. Hemen videoya devam edelim. Biz Türküz beyler. Vallahi Türküz yani. O yüzden siktir edin gold gold gold'u. Altın altın altın. Hadi.
Yapıştır oğlum altını. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Hayır ya. Ananı sikerim senin, hayır ya. Siktir git. Orospu çocuğu. Siktir git. Amına kodumun çocuğu. Yeter artık. Abi bana kelebek bıçak ver artık. Amına kodumun çocuğu. Kelebek istiyorum. Kelebek istiyorum. Kelebek istiyorum. Ya siktir git ya. Siktir git. Ya abi nasıl bu çıkıyor ya? Amına koyayım nasıl bu çıkıyor ya? Abi kelebek gelse o Gamma Doppler'ı ananı sikeyim ya. Amına koyayım kelebek gelse o Gamma Doppler'ı var ya. Abi ya. Abi ya çıkardık bıçağı lan yine. Bıçağı yine çıkardık amına koyayım. Abi. Abi gelen bıçağa bak. Abi gelen bıçağa bak. Allah cezan. Bu arada ona bakamadık tam. Bakalım bir daha. Oğlum ne bu ya? Beyler bu ne ya? Ya oğlum sikim bıçağı çıkıyor ya. Ya kasanın içinde mis gibi kelebek var kanka. Nasıl bu çıkabiliyor ya? Of anam of. Mis gibi kelebekler var ya. Abi ya. Ya arkadaşlar ya. Gerçekten nasıl olabilir böyle bir şey ya? Bak şu an yine biraz sevinçliyim ki bıçak çıkardığım için ama abi kelebek olabilir de o üzüyor arkadaşlar. Vallahi kelebek olabilme ihtimali üzüyor ya. Harbi üzüyor, gerçekten üzüyor yani. Çok üzüyor. <laughs> Hatta çok üzüyor yani. Of kanka. Of harbi of. Abi en azından çıkardık ya. Şu an buna şükrediyorum yani. Çıkmayabilirdi. Oh be. Çıkardık abi. Tamam sıkıntı yok. En azından çıkardık beyler. Bu da bir şeydir. PN'si mi? Yok. Düşük floatlu meyvesi geldi. TP Bizon'un. Tamam kanka. Zaten 4 tane kasamız kaldı. Artık bir şey çıkacağını sanmıyorum. Bir de bir tane daha çıkıyormuş bıçak var ya. O zaman işte evi mevi yıkarım kanka. O zaman vallahi evi dağıtırım ya evi. Direkt dağıtırım kanka. FT geldi. Scar 20. Yani siker 20 kanka. Siker 20 gerçekten. Hadi be oğlum. Son bir tane daha bıçak lan. Son bir dans. Son bir dans. Yok abi gelmez bir daha ya. Sanmıyorum yani. Zaten gelirse en şanslı videom falan olur yani bir daha gelirse. Gelmez yani. Zombie Offensive geldi. Oo FNL bir de amına koyayım. Hadi beyler son kasa. Gold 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 diyoruz ve açıyoruz abi hadi. Altın altın altın. Yürü be oğlum. Yapıştır lan bir tane de altın. Abartmayalım abi. Çok da abartmaya gerek yok. BS'si geldi. 94 float. Oha lan bu ne ha? Arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bir tane bıçak çıkardık. Ama kanka ya bu çıkan bıçağa bakın beyler. Benim bu bahtım ne olacak ya? Gerçekten ben bahtımı sikeyim kanka ya. Vallahi bıçak aslında Gamma Doppler okey de yani. Bilmiyorum abi. Şunun kelebeği çıksaydı işte ya. O zaman kanka direkt camdan aşağı atlardım. Cumhurlop giderdim amına koyayım. Evet dostlar ilk partında bir tane bıçak çıkardık. Gördünüz zaten. Bu göt tıpacını çıkardık. Şimdi geldik ikinci 20'liğe.
Bakalım buradan da bir tane çıkabilecek miyiz? Ya inşallah çıkarız da ben pek sanmıyorum. Çünkü hiç böyle arda arda bıçak çıkardım olmadı hayatımda. İnşallah bir ilk olur bu hayatımızda. Hadi bakalım beyler. İlk ile başlıyorum. Bu arada ses mes nasıl kanka volüm? İyi tamam, fena değil şu anda volüm. Aman akım bildirim gelmedi ha. Geldi M7 Memento. Yani Battle Scared geldi, eyvallah. Bu arada bıçak çıkarsa gerçekten artık yani delireceğim kanka. Böyle kafayı falan sıyıracağım. Hadi. At bir tane daha bıçak ya. Hadi be. Bu arada hani kelebek falan gelmezse atma daha iyi ya. Ben çünkü çok üzülüyorum öyle olunca. Beyler ben hani son birkaç tane bıçağımda bok gibi bıçaklar çıkardığım için yani şu an güzel bıçak bekliyorum, ne yalan söyleyeyim. Bir kelebek bak, en kötü kelebek versen de okey ya. En boktanını ver, böyle Battle Scared'ını ver kanka şu şeyin. Free Hand'in veya başka bir şey artık neyse. Olur kanka valla okeyim de. Bu ne oğlum ya? FT uçurum hayaleti geldi FT. Beyler bir tane gold'umuz yok mu ya? Hadi be. Altın altın altın. Gaben hadi lan. Eyvallah. M7 geldi yeni Memento. Of hadi be. Bir tane daha bak, şu an o kadar istiyorum ki şu kelebeği. Vallahi çok istiyorum. Yani kelebek çıkma ihtimali olmasa açmam şu an. Vallahi açmam yani. Ya çünkü FN'si geldi. Çünkü beyler çıkarsa çok pahalı oluyor biliyorsunuz yani. Benden daha iyi biliyorsunuzdur. Bir de o Gamma Doppler kelebek olsaydı var ya, o götü bacı yerine 5500 dolar falan kanka. Yani bilmiyorum ne yapardım eğer öyle bir şey olsa. Ya büyük ihtimalle şu an beni bu videoda bulmuyordunuz yani. Ben giderdim Dubai'ye falan amına koyayım. Değişik değişik işlere girerdim kanka. Yani baksana şu çıkana ya. Al bir tane daha sarı göster. Hadi be oğlum ya. Bir tane daha sarı be. Altın altın altın. Hadi kanka. İkinci altın lan. Tek video iki altın. Ağzını beynine karına bu ne kanka? 5-7'ını sikeyim hadi be. Oğlum şu an diyorsunuz amına kodum aç gözlüsü. Niye bir tane daha istiyorsun? Abi kelebek istiyorum ben. Ben kelebek istiyorum kanka. Ya biliyorum şu an çok zor bir şey istiyoruz. Şımarıyoruz da kanka. Ya kelebek ya. Hadi. Gold gold gold. Hadi kanka be. Yapıştır oğlum benim. Senin ben ağzını beynini. Bir de stat direkt geliyor kanka ya. Cin çağırma tahtasının stat track'i mi olur amına koyayım? Kaç kere cin çağırdığını mı hesaplıyorsun oradan? Hadi be kanka hadi. At gold'unu.
Ulan çıkarsa var ya gerçekten bu arada çok olay olur amına koyayım ya. Vallahi çok fena olay olur beyler. Hadi. Ya çıkacağını sanmıyorum da bir umut hani. Umut fakirin ekmeğidir abi. O tarz bir şey şu anda. BT'si geldi M4'ün. Az kaldı bu arada. Hızlı hızlı açıyoruz. Vallahi bilmiyorum, çok hızlı açtım ya. Aslında bu kadar hızlı açmamak lazım. Videonun uzunluğu açısından yani. Ya bu ne oğlum ya. Bir tane daha gold be. Hadi Gaben ya. Abartıyorum biliyorum da. Hadi lan. Bir kere daha kırmızı geçti. Bir şey işaret mi bu acaba? Değilmiş kanka. T2000 attı. Az aşınmış bir de. Minimal wear. Minimal wear. Siktir git. Harbi siktir git kanka. Oo, güzel bait. Güzel bait. Kırmızı geçti. O gerçi gelse bile pahalı değil beyler. O yüzden çok da sıkıntı değil yani benim için. Hadi bakalım. Gold, gold, gold. Yapıştırdık abi. Annos uzay vuruşu attım bu arada. Böyle mouse kaldırıp vurdum amına koyayım. Yani geleceğini sanmıyoruz. Fakat son iki beyler. Son iki kasa, pardon 3'müş lan. Pardon, çok pardon. Abi son 3 bakalım. Gelecek mi bizim gold'umuz? İnşallah kral, hadi be. Yapıştır. Yani. Tavuklar geçidi diye bir tane Scar 20 geldi. Beyler son 2, hadi bakalım. Gold, gold, gold. Kalp yaptım şöyle ibne gibi. Hadi be oğlum ya. Gelmez ya. Ben biliyorum da neyse hani bir fakir umut ekmek tarzı bir şey de. Son kasa beyler hadi. Umut ettik. Çok istiyoruz. Bakalım geliyor mu kanka? Yok beyler. Ya rahat tuttuk buradan. Kaç geldi? Battle Scared gelmiş. 0.53 float. Evet dostlar, 40 tane kasa açtık. Bir tane bıçak çıkardık. Şöyle gördüğünüz gibi. Göt tıpacı Gamma Doppler. Çok fazla pahalı mı? Değil kanka ama olsun, yine de bir şeydir amına koyayım. Evet dostlar, videomuzun sonuna geldik. Ben buraya harcanan parayı, çıkanları ve kar zarar durumunu yazacağım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenip yorum bırakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın ve bay bay.